Devlet Bahçeli sürecini anlatırken M H P'nin bir şekilde merkeze doğru çekilmek istendiğini düşün, e, ifade ettiniz.
Evet. Merkez sağ.
Merkez sağa doğru.
Evet.
E, bunu e, A K P açısından da aslında bu süreç işlemedi mi? Yani belli bir e, siyaset görüşü bir şekilde merkez sağa doğru çekilmek ve kendi değerlerinden soyutlanarak, içi boşaltılarak bir başka siyasi parti ya da kimlik oluşturulmaya çalışıldı. E, milli görüş açısından söylüyorum. Ee, Saadet Partisi ile bu belki e, bir e, dış, e, kurtarılabildi ama A K P e, bir şekilde merkez sağın en önemli e, odağı haline getirildi. Ama içi boşaltılarak getirildi. M H P de bu şekilde mi bir süreçle karşı karşıya?
Şimdi ben A K P'nin merkez sağda bir parti olduğunu hiçbir zaman söylemedim, söylemem çünkü bu yanlıştır siyaset bilimi açısından. A K P merkez sağda olduğunu söylemektedir ama A K P federasyoncu bir partidir. A K P'nin Türk devletinin kuruluş esasıyla ve milli kimliğiyle sorunu vardır. A K P liderinin Türk devletinin milli kimliğiyle sorunu vardır. A K P lideri Türkler Anadolu'da yaşayan milletlerden sadece bir tanesidir. Hakim kültüre, yani Türk kültürüne de karşı izleyen bir zattır. A K P lideri Türkiye'nin federal bir devlete doğru dönüştürülmesinin altyapısını Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ile işbirliği içerisinde gerçekleştirmektedir. Onun için A K P'nin gerçek kimliği merkez sağ değil. A K P'nin gerçek kimliği federasyoncu bir kimliktir. İkincisi, A K P, merkez sağ partiler köklü politikalar izlemezler. Dikkat edin, A K P çok köklü politikalar, radikal politikalar izlemektedir. Federasyoncu kimliğinden ötürü bu çok köklü politikaları izlemektedir. Yani A K P ile M H P'yi bu noktada karşılaştıramayız. Gelelim Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Milliyetçi Hareket Partisi ise Türk milliyetçiliği zemininden Türk milletinin önüne köklü, ağır hasta bir ülkeyi tedavi edecek köklü politikalar koyması gerekirken hayır, ılımlı, hiçbir şeye cevap vermeyen, Türkiye için yeni bir şey söylemeyen, söylediği her şeyi geç söyleyen bir zemine kaymıştır. Ve daha fazla da kadrolarıyla da şimdi kaydırılmak istenmektedir. Bu kongre ne kongresidir biliyor musunuz? Bu kongre Milliyetçi Hareket Partisi'nin Türkeş'in partisi olmaktan çıkartılıp ideolojisi ve kadrosuyla Devlet Bahçeli'nin partisi haline getirilme kongresidir. Ve bu kongreyi Devlet Bahçeli'nin kazanmasının bir tek yolu vardır. Tek başına kongreye girmek. Mesele de zaten bundan kaynaklanmaktadır. Yani benim kongreye sokulmamakla ilgili genel merkezde bana karşı gerçekleştirilen çalışmaların tamamının ekseni budur. Şöyle bir iddia var. Efendim, Ümit Özdağ zaten gereken kırk imzayı bile toplayamaz.
Toplasa bile ne olacak? Kongre delegelerini Devlet Bahçeli belirledi ve onlar sadece Devlet Bahçeli'yi seçer. Eğer öyleyse genel merkeze buradan tekrar sesleniyorum. Bu kadar ürkek davranmayın. Devlet Bey kongre iradesinden, ülkücü iradeden, ülkücü üst kurul delegesinin iradesinden bu kadar çekinmesin. Desinler ki biz yeni başlatmış olduğumuz Ümit Özdağ ihraç sürecini durduruyoruz. Ümit Bey gelsin kongreye katılsın. Ben de yirmi tane imzayı veya kırk tane imzayı toplayamayayım. Veya toplayayım, sadece yüz tane oy alayım, Devlet Bey de bin yüz oy alsın. Peki neden buna cesaret edemiyorlar? Çünkü neden açık. Ülkücü delege, ülkücü delege üzerindeki bütün baskıya rağmen bugün gerçekleştirilen Allah'tan başka korkuyla orada hareket etmeyecek.